Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. EA FC 25 futbol dünyasında birlikteyiz. Bu videomuzda çok mu kolay geldi? Biraz zorlaştıralım konusunu işleyeceğiz. Daha önce birkaç tane video çekmiştik fakat gelen geri bildirimler ve yorumlarda görüyoruz ki bu çok fazla karşımıza çıkan bir soru. Özellikle de oyunu daha nasıl zorlaştırabiliriz şeklinde. Hemen gösterelim. Kariyer mod ya da oyuncu kariyeri moduna, yani herhangi bir oyun moduna girdiğimizde maça giriyoruz. Maça girdiğimizde özelleştir kısmını tıklıyoruz. Oyun ayarları ve maç kısmındayız. Gördüğünüz üzere devre süresini 3 dakika yapmayın. Eğer ki zorlaştırmak istiyorsanız 4 ya da 5 dakika yapın. Bunu en zoru zaten seçkin. En kolayı acemidir. En zoru seçkindir. Seçkin ya da efsaneye getirdiğinizde şu seçeneği kapalı değil açık yapın oyun severler. Oyuncu temel zorluğu da açık yapın. Bakın en zoru istiyorsanız eğer ki bu oyunda ya çok kolay, ben çok sıkıldım artık, en zoru 4 ya da 5 dakika. Seçkin, rekabetçi mod açık, oyuncu temel zorluk açık olacak. Bunun haricinde diğer alttakileri nasıl değiştirirseniz değiştirin, size kalmış. Ama en kritik olan bu. 4, 5 veya daha üstü seçkin, açık, açık olacak. Bu 4 tane ayarı bu hale getirin. Bu bir. Sonra simülasyon ayarlarına geldiğinde bunu sakın simülasyona getirmeyin. Oyunun hızı düşer. Oyun kolaylaşır. Bunu direkt klasik yapacaksınız. Özel de yapmayın. Bunlarla çünkü istediğiniz ayarları değiştirebiliyorsunuz. Oyun kolaylaşıyor. Hayır. Klasik. Hava koşullarını açık. Rüzgar etkileri size kalmış. İster açık ister kapalı yapın ama oynanış türünü klasiğe, hava koşulları etkilerini de açık yapın. Şu opsiyonel size kalmış. Bu ayarda tutun. Üçüncüsü, bilgisayar ayarlama çubuklarını taktiksel yapın. Dinamik yapmayın. Taktiksel, eğer ki bu taktiksel sizi kesmez ise özele getirip şunların hepsini 99 yapın. Özelde hepsini 99 yapın veyahut taktikselde bırakın.
Bu 3. Sonuncuya geçmeden önce tekrar edeyim. Maç 4-5 üzeri seçkin, rekabetçi mod açık, oyuncu temeli zorluk açık. İkincisi simülasyon ayarları klasik, hava koşulları etkileri açık. Bu opsiyonel size kalmış. Bilgisayar ayarlama çubukları taktiksel veyahut özel, bunlar 99. Hepsini 99 yapın. Tekrar taktiksele getirelim ve oynanışa geliyoruz. Oynanışta da ön ayarı rekabetçi yapacaksınız oyun severler. Eğer ki bunu özel yaparsanız bakın otomatik şut, destekli kafa vuruşları, şunların hepsi kolaylaştırıyor. Rekabetçi yapacaksınız. Otomatik şut ve destekli kafa vuruşları kapalı. Rekabetçi ve de şut desteğini sakın destekli yapmayın. Keskinlik yapın. Oyun böylelikle daha gerçekçi olacaktır. Bunu da kapatın. Zamanlamalı bitiricilik falan vesaire, o kapatın. Hiç. Bunlar sizi oyunu kolaylaştırıcı unsurlar. Madem ki en zorunu istiyorsunuz, zamanlamalı bitiriciliği kapat, şut desteğini keskinlik yap ve rekabetçi mod aç. Onun altındakileri zaten nasıl değiştirirseniz değiştir. Bu 4 tane ayar görüldüğü üzere mesela maç, simülasyon ayarı, bilgisayar ayarlama çubukları, oynanış oyunun en zor ayarlarıdır. En zorda oynayabilecek ayarlar bunlardır. Amma da ayar da ayar. Buna rağmen bu 4 tane gösterdiğimiz ayara rağmen bu oyun size kolay geliyor ise bir oyun sever olarak oyun modunu, kariyer modu, oyuncu kariyeri, ultimate bırakın, direkt turnuvalara katılın ve ülkemizi temsil edin. Çünkü yani üst düzey bir oyuncusunuz, yeteneğinizi heba etmeyin. Evet oyun severler, görüldüğü üzere maç ayarı, simülasyon ayarı, bilgisayar ayarlama çubukları ayarı ve oynanış ayarlarını gösterdik. En zoruna bu şekilde ulaşabilirsiniz. Ve de dediğimiz gibi bu da sizi kesmezse oyunu bırakın, turnuvaya katılın. Çünkü başka bir ayar yok. Evet oyun severler, serimizin diğer videolarında görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.